Şuradan tutar mısın? <laughs> Ay. Acıyor mu kuzum?
Hayır, acımıyor.
Şunun gibi bir tane daha örtü var mı acaba?
Bulurum.
İçiyor, az kaldı bebeğim. Dur dur, tamam tamam. Şunu da şöyle yapalım. Evet.
Bu olur değil mi?
Olur olur. Şöyle kaldır yavrum. Hı. Boynundan asalım.
Şuradan bağlıyorum. Çok sağ olun. Daha iyisin değil mi bir tane?
İyiyim. Sakar teyze, sen bunu yapmayı nereden öğrendin?
Ben de senin yaşındayken bir kere düşmüştüm. Nenem de bana bunu yapmıştı.
Şimdi de seninle çorba yapalım mı?
Olur kızım, yapalım.
Sağlam elimle de ben sana yardım ederim.
Tamam.
Ben yardım ederim Sakar teyzene. Sen burada otur. Sana çizgi film de açayım ben. Tamam mı?
Hı hı.
Ah, ne müdür hayatı ama.
Kolunu da çok hareket ettirme.
Ha?
Evet evet, şunu koyalım şöyle.
Vay canına. Bunu kim kaybetti?
Yoğurt var mı evde? Var. Hı.
Güzel. Bak ne diyeceğim. Kimse bu şeyleri almaya gelmiyor zaten. Bunu ben kullanacağım. Herkese günaydın.
Hey, müthiş bir takım kardeşim.
<laughs>
Beni neden görmek istediniz?
Aşk olsun Gamzeciğim. Ben gelinimle oturup bir kahve içemez miyim yani? Ha?
Ben sizin gelininiz değilim Serap Hanım. Evet, bir zamanlar olmayı çok istemiştim ama siz istememiştiniz.
Tamam. Haklısın. Başlarda sana biraz haksızlık ettim, kabul ediyorum. Ama bak gel, biz geçmişi geçmişte bırakalım ha. Ne dersin? Hem şimdi bambaşka bir gündemimiz var değil mi?
Ne gibi?
Düğünümüz var tabii ki. Mert'e uzun zamandır söylüyorum. Gidip şu organizatörlerle bir görüşün diye. Eksik falan kalmış mı diye. Hem sonra misafirlerimize davetiyeler gitti bile. Geri dönüşler başladı. Ama sen düğün iptalinden söz ediyorsun.
Biz Mert'le ayrıldık ama.
Bak, böyle bir şey olamaz. Siz artık iki sevgili değilsiniz. Hem sonra sen de biliyorsun ki bizim çok önemli insanlardan oluşan bir çevremiz var. Onlara bunu izah etmek.
Bunlar gerçekten umurumda mı sanıyorsunuz? Ben bir karar verdim ve oğlunuzdan ayrıldım.
Tamam. Peki sen bebeğini babasız mı büyütmek istiyorsun? Hı?
Demek öğrendiniz. Ben de bebeğimi tercih ettiğim için ayrıldım zaten Mert'ten. Mert bu bebeği istemiyor.
Bak Gamzeciğim, erkekleri idare etmek bizim elimizde. Mert bugün istemez ama yarın bebeğiniz doğduğu zaman onu senden çok daha fazla sevecektir, emin olabilirsin. Gel beni kırma. Oturup beraber bir konuşun. Hı? Senden bunu bir anne olarak rica ediyorum.
Bence acısı çok ama belli etmiyor.
Çok metanetli çocuk maşallah. Ama bir doktora götürmemiz şart. En azından bir röntgen falan çektirmemiz lazım.
Ay işte nasıl? Gazetede resmi çıktı. Kimliği yok.
Kestirip atmasaydın hemen.
Atmadım zaten anne.
Bak Mert'le çok severek karar verdiniz evlenmeye kızım. Hatta Mert'in ailesi karşı çıktığında bile vazgeçmediniz. Ama sonra tabii bu kriz büyüdü büyüdü.
Kriz mi? Kriz dediğin şey benim bebeğim anne. Unuttun mu? Mert bu bebeği aldırmaya kalktı. O zaman yanımda olduğumu söylemiştin. Hep yanımdaydın. Ne oldu şimdi?
Ben yine yanındayım Gamzeciğim, sen beni yanlış anladın. Ama senin de son zamanlarda pek dengeli davrandığın söylenemez. Hatta Mert'e bile bebeğinin babası olmadığını söyledin. Daha ne olsun?
Tamam anne tamam. Ben dengesizim tamam mı? Kabul ediyorum. Dengesiz olan benim.
Ben onu mu söyledim Gamzeciğim?
Anne bak tamam. İstediğini yapıp Mert'le konuşacağım. Ona tek bir şartım olduğunu, bebeğimi dünyaya getirmek istediğimi söyleyeceğim. Eğer kabul ederse düğünü iptal etmeyeceğim. Tamam. Şimdi izin verirsen kendime bir kahve yapacağım.
Ellerine sağlık Sakar teyze. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun kuzum.
Canın mı acıyor?
Hayır anneciğim acımıyor. Az. Yani az.
Bakayım kuzum senin eline.
Ah!
Ay. Dur bakayım yavrum. Bir dakika dur bakayım.
Parmakları şişmiş. Mutlaka bir doktora götürmemiz lazım. Aklıma bir şey geliyor ama.
Ne?
Geliyorum.
Bitti mi çorban kuzum?
Hı hı.
İyi.
Gel bakalım. Hmm. Akıllı kızım benim. Başını öne eğiyorsun, gerekmedikçe de konuşmuyorsun, tamam mı?
Tamam anne.
Gel bir tane. Ay. Başını çok kaldırma olur mu? Yere bak. Çok acil doktoru görmemiz lazım. Çocuğumun kolu kırıldı sanırım. Eli şişti.
E, tamam tamam sakin olun. Ee, sizi hemen bir doktora yönlendireceğim. Önce çocuğun kimliğini alayım.
Ay, çok hızlı çıktık ya, evde unuttum ben.
O zaman T C'sini söyleyeyim.
O da aklımda değil.
Kimliksiz olmaz hanımefendi.
Ya çok ağrısı var oğlum.
Ee, ya da çocuk tedavi olurken biriniz eve gidip kimliği alırsa o zaman olur.
Ev uzak, yoksa ben giderim de. Ya ben sonra getiririm oğlum. Olmaz mı öyle?
Olmaz hanımefendi.
Ya bu gittiğimiz ikinci hastane. Lütfen yardımcı olun bize.
Ya kimlik yüzünden bu çocuğun acı çekmesine gönlün razı mı olacak?
Vallahi kusura bakmayın hanımefendi. Yani sizin yüzünüzden işimden olamam. İsterseniz başka bir hastanede deneyin.
Gidelim Gönül Hanım. Yakınlarda bir hastane daha olacak. Boşuna zaman kaybetmeyin.
Alo Mert, bugün bir ara buluşalım mı?
Olur Gamze. İstersen hemen buluşalım. Ben de konuşmak istiyorum aslında.
Tamam, e, caddedeki kafede buluşalım.
Tamam, orada görüşürüz.
Hoşça kal.
Merhaba yıldız gözlü kız.
Merhaba. Çocuğum sabah düştü de galiba kolu kırıldı. Doktorla görüşebilir miyiz?
Kimliğini alabilir miyim?
Kimliği yanımızda yok.
T C'si?
O da aklımda değil.
Kimliksiz kayıt yapamıyorum hanımefendi.
Aslında kimliği kayboldu. Yarın nüfus müdürlüğünden çıkartacaktık.
Olmaz dedim ya hanımefendi. Kimliksiz kayıt yapamam.
Ya denediğimiz üçüncü hastane. Bir kolaylık yapsanız çocuğun kolu acıyor.
Dedim ya hanımefendi. Kimliksiz işlem yapamam.
Kızım senin vicdanın yok mu? Çocuk acı çekiyor. Yapıver kolaylık.
Tamam kızım uzatma. Şimdilik al kaydını sen. Hem biliyor musun? Geçenlerde bir çocuk sırf bu yüzden kimliksiz tedavi edilmediğinden dolayı vefat etti. T C'sini daha sonra alırsın. Şimdilik ismini al yeter.
Peki doktor bey.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
İsmi ne çocuğun?
Turna Güneş.
Buyurun benimle gelin. Çocuğu oturtun siz. Ne oldu bakalım senin koluna? Bana yardımcı olursanız sevineceğim.
Sabah tabureye çıkmış, dengesini kaybedince düştü.
Yaramazlık mı yaptın bakalım sen küçük bey?
Canı çok yanıyor ya, o yüzden <laughs> konuşamıyor şimdi.
Anneni üzüyor musun bakalım? Acımayacak, sadece bakacağım. Şimdi bakalım ağrı var mı? Ağrı olduğu zaman bana söyle, tamam mı canım benim? Şu an var mı ağrı? Şu an yok. Çok iyi, çok güzel. Peki şu an var mı ağrı? Şu anda yok, o da güzel. Peki şimdi var mı?
Ay.
Tamam canım benim. Şöyle sakince bıraksan. Kırık yok ama ben yine de röntgen istiyorum. Çatlak olabilir. Şişimiz var. Sabah oldu dediniz. Sabah niye erkenden hastaneye gelmediniz? Röntgen alt katta. Kağıdı hemşireye verin. Size yardımcı olacak.
Tamam, sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Hadi gel. Ben toplayayım şunu, bırak. Ver canım, ver bana. Gel.
Annen görüşmek istediğini söylediğinde sen gönderdin sandım.
Ben kimseyi yollamadım.
Benim annem de sorunlarımızı çözebileceğimize inanıyor.
Bilmiyorum Gamze.
Bilmiyorsan niye geldin?
Mert bak. Benim senden tek bir isteğim var. Bunu biliyorsun zaten. Onun dışında bizim bir problemimiz olmadı ki bugüne dek. Ya ben bebeğimizden vazgeçmek istemiyorum. Bebeğin babasız da büyüsün istemiyorum. O yüzden bu konudaki fikrini değiştirirsen...
Hangi bebeğimiz Gamze? Kimin bebeği?
Mert sen ne diyorsun ya?
Sen ne diyorsun asıl? Bana söylediklerini unuttun mu? Bebeğinin babası olmadığını söylemiştin bana.
İyi de ben onu yani bir anlık bir sinirle, yani sinirlendiğim için, daha doğrusu bebeğimden vazgeçmek istemediğim için söylemiştim.
Emin değilim. Hiç emin değilim.
Sen buna gerçekten inandın mı?
Gamze bir şey söylüyorsun ondan sonra inandım mı diyorsun. Evet haklısın. Bir yanın Gamze sana sinirlendiği için böyle bir yalan uydurdu diyor ama diğer yanında ben bir erkeğim Gamze ve hiçbir erkek böyle bir şüpheyle yaşamak istemez.
Yani?
Bu sana bağlı.
Anlayamadım.
İstersen evleniriz. Hatta madem senin için bu kadar önemli, hasta olma ihtimaline rağmen bu bebeği doğurursun. Ama bir şartım var.
Nedir?
Bebeğe D N A testi istiyorum.
Acıyor mu kuzum?
Az kaldı bir tanem. Birazdan sıra bize gelecek.
Ay bu içerideki röntgen amma uzun sürdü ya.
Eve dönerken Tombi'ye yem alalım mı?
Olur.
Turna Güneş.
Bir tane daha versene.
Yok bir tane daha.
Ne demek yok?
Önce para.
Allah Allah.
Bu yetmez.
İstersen ben ısmarlarım.
<laughs> Ya git işine ya. Sahipsiz sandın sen beni herhalde.
E değilsen niye tek takılıyorsun?
Doğru. Kimsem yok benim.
Telefonun çalıyor. Bakacağım mı?
Kim arar ki beni? Ver hadi ver. Alo.
Şule Hanım, yoğun bakımdaki hastanız için aramıştık.
Evet.
Hastanız uyandı, sizi sordu. Bildirmek istedik.
Gerçekten mi? Hemen geliyorum ben, hemen geliyorum. Ulan Allah'ın sevdiği kuluymuşum ya. Cengiz uyanmış, Cengiz.
Cengiz kim be?
Erkeğim, ailem, her şeyim. Gördün mü bak? Sahipsiz değilim, gördün mü? Yalnız değilim.
Tahmin ettiğim gibi ön kolda ufak bir çatlak var. Normalde iki haftaya toparlar. Ama çocuktur. Oldukça hareketlidir. Biz iyisi mi alçıya alalım, ilerlemesin.
Gördün mü? Önemli bir şey yokmuş Turna. Korkacak bir şey yok bir tane. Yanındayım ben. Tabii canım, korkacak bir şey yok. Canın acımayacak ki. Değil mi abisi?
Ne acıması canım? Kocaman adam olmuş.
Hiç korkma bir tanem. Uzun da sürmeyecek, tamam.
Amirim müsait misiniz?
Gel.
Özel resmi üniversite hastaneleri olmak üzere hepsinin bilgi işlem arşiv taramaları yapıldı amirim. Kayıtları tekrar tekrar kontrol ettim. Zeynep Hanım hiç doğum yapmamış. Sosyal hizmetlerin kayıtlarına da baktırdık. Hiç evlat da edinmemiş. Yani Zeynep Güneş'in bir çocuğu yok.
O zaman Turna, Melek Akçay.
Öyle görünüyor.
Zeynep Güneş hakkında arama ve yakalama emri çıkarsın. Tüm birimlere haber verin.
Başüstüne amirim.
Aa, Turnacığım hiçbir şeyin kalmadı, gördün mü? Çok şükür.
Yalnız tanıyacaklar diye çok korktum Turna'yı.
Melek! Melek!
Anne.
Ne işi var lan benim çocuğumun senin yanında? Ne işi var? Sen gene mi kaçırdın benim çocuğumu? Nankör! Senin annen hastanede, Cengiz abi komada, sen bu kadına mı kaçıyorsun nankör? Gel çabuk buraya.
Kızım bir dur.
Geç.
Ne? Ne? Dokunma ona. Vermem. Bu sefer izin vermem.
Lan ne diyor bu kadın?
İn hadi yürü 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 kardeşim yürü.
Sen Melek!
Yürü. Yavaş. Şöyle dur kızım dur dur kızım.
Melek! İn aşağı!
Şöyle dur.
Melek!
Kızım.
Polis!
Bana bak bağırma insanların içinde. Bir dur kızım.
Kızım mı? Evine geldim. Suyunu içtim. Yemeğini yedim. Yarama dokundun. Nankör! O kadının biliyordun çocuğum elinde, bana söylemedin.
Kızım beni dinle. İnsan bazen çocuğun iyiliği için ondan vazgeçebilir. Vazgeçebilir.
Sen vazgeç. Ben vazgeçmem. Polis!
Şule.
Ne oluyor hanımefendi? Ne bağırıyorsunuz?
Şule.
Sen polis misin?
Ben güvenliyim, buyurun.
Polis nerede?
İçeride hastane polisimiz var. Buyurun isterseniz şikayetinizi oraya bildirin.
Var, şikayetim var.
Buyurun.
Şule.
Memur bey.
Ne oluyor hanımefendi?
Çocuğumu kaçırdılar memur bey.
Kim kaçırdı?
Zeynep Güneş. Zeynep Güneş benim çocuğumu kaçırdı. Zeynep Güneş benim çocuğumu kaçırdı.